Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir duyuru videosundayız. Önemli duyuru arkadaşlar. Çok zamandır kanalıma video gelmiyor. Çok zamandır dediğim bir haftadır arkadaşlar. Sebebi ben CSGO'ya başladım arkadaşlar. CSGO yükledim. O yüzden şey yapamadım. Diyemedim. Video çekemedim arkadaşlar. Sonra ne diyeyim? Neden şey olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Hemen şunu azaltacağım. Şöyle. Aynen. Neden videolar gelmiyor? Onu söyleyeyim hemen. CSGO'ya başladım. Zaten söyleyeyim. Burada oynuyorum. CSGO'ya başlamamın nedeni de çok güzel bir oyun arkadaşlar. Minecraft'ta dün gireyim dedim. Abi PvP unutmuşum. Blok hit yapamıyorum arkadaşlar. Koşmayı da yavaş yavaş yapıyorum. Skywars oynayayım dedim. Tam video çekecektim. Abi adama vurmayı unutmuşum ya. Bu ne abi? O yüzden arkadaşlar. Lan. Abi. Neyse boşver. O yüzden videolar belki gelecek, Minecraft videoları. Kanal ismini değiştireceğim zaten ben. Oyuna başladığım an 49 şey yaptım. Başarım kazandım. 2 hafta önce yükledim arkadaşlar. Zaten görmüşsünüzdür. Adım Quality Damage. Eklemek isteyen eklesin. Soruları yorumda atabilirsiniz. Ben diğer videolarda onları soracağım. Bu arada CSGO videoları yavaş yavaş gelecek. Bir kasmaya sorununu çözeceğim. Öyle videolar gelmeye başlayacak arkadaşlar. Neyse, başka oyun oynuyor musunuz derseniz şunları oynuyorum. Minecraft var. Roblox oynuyorum arkadaşlar. O kadar düşük oynuyorum ki yani hiç oynamayacağım seviyede neredeyse. Büyüklerim o kadar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İstediğiniz ya da çok sevdiğiniz bir şey varsa yorumlarda bana sorabilirsiniz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone ve like atmayı unutmayınız.